Sayfa 282'nin çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. 7. soruya bakalım. K ve M birbirinden farklı. Bu önemli demek ki. Birbirinden farklı gerçel sayılarmış. Bir ifade vermiş. F türev 1 eşittir f1 diyor. F türev 1 dediği için önce f üssü x'i, f türev x'i bulalım. K çarpı k, k kare çarpı x üzeri k eksi 1 eksi m kare çarpı x üzeri m eksi 1. F türev 1 diyor. Götürüp 1 yazalım. K kare çarpı 1 üzeri k eksi 1 olduğu için direkt k kare gelir. M kare çarpı 1 üzeri m eksi 1 olduğu için direkt m kare gelir. F1 de varmış. F1 de yerine koyalım. K eksi m gelecek. Burada iki kare farkı var. K eksi m çarpı k artı m eşit k eksi m. K eksi m'ler sadeleşir mi? Birbirinden farklıysa, yani 0 yapmıyorsa sadeleşir. O yüzden k artı m'yi 1 olarak buluruz. Bizden de ne istiyor? K ile m arasındaki bağıntıyı istiyor. K artı m 1 bulduk. 8'e bakalım. F türev x0 küçük g türev x0 diyor. Bir kere türev diyor yani. Türev diyorsa biz bir türev alalım, dursun şurada. 3x kare eksi 8x artı 2. Bunu da alalım. 2x artı 10. Bu da g türev x. X0 g0 falan kafanızı karıştırıyorsa buna gidin m deyin arkadaşlar. Önemli değil. M cinsinden bulun yani. F türev m nedir? 3m kare eksi 8m artı 2. Küçükmüş. 2m artı 10'dan. Bu tarafta toplayın. 3m kare eksi 10m eksi 8 küçük 0. Ne yapacağım? Tablo yapacağım. Sign chart dediğimiz şey. 4, 2 eksi artı. M buradan 4, M buradan eksi 2 bölü 3 çıkıyor. Eksi sonsuza yakınlık sırasına göre sıralıyoruz. M karenin katsayına bakıyorum. 3 olduğu için, pozitif olduğu için artıyla başlayacağım. Kök gördüğüm zaman eksiye döndürdüm. Kök gördüm artı. Ne istiyor? Küçük 0 istiyor. Burası. Bu aralıktaki m'nin kaç farklı tam sayı değeri aldığını soruyor. Eşitlik olmadığı için sınırları alamayacağım için 0, 1, 2, 3, 4 tane cevabımız 4 olarak bulunacak. Şimdi fx vermiş, gx vermiş, hx'i de f ve g cinsinden vermiş. H üssü x diyor. Önce bir h üssü x'i bulalım. H üssü x 2f türev x eksi g türev x'tir. F türev x diyor. F türev x'i bulalım. F türev x lazım bize. Ne yapıyor? X kare eksi 3x artı 4 yapıyor. G türev x diyor. G türev x ne yapıyor? 2x artı 2 yapıyor. Şimdi burada yerine koyacağız. 2 tane diyor. F türev x 2 ile çarpıyorum. 2x kare eksi 6x artı kaç yapıyor? 8 mi? Eksi gx diyor. 2x eksi 2 eşittir 0 diyor. H türev x 0'a eşit olmalı diyor. 0 diyoruz. 2x kare eksi 8x artı 6 eşittir 0 geliyor.
Neyi soruyor? X gerçel sayıların çarpımını soruyor. Valla gençler ben bu videoyu, komple videoyu, bu üçüncü çözüşüm. 3 tür toplama diye okuyorum. Allah yukarıda sizi bilsin. Cevabı da 4 diye işaretliyorum. Halbuki çarpımı diyormuş. Dikkat etmek lazım değil mi? Bizim de dikkat etmemiz lazım. X1 ile x2'nin çarpımını soruyor. Kök bulmayacağız. Bulmamıza gerek yok. C bölü A'dan bulabiliriz. Yani 6 bölü 2'den cevabı 3 olarak Ceyhan olarak yakalayacağız. Diğer soruya bakalım. M pozitif bir tam sayı. Bu önemli demek ki. Polinomsal bir şeyler vermiş. Px diyor, bunlardan hangileri olabilir diyor. Şimdi bu aslında burada size sayı varken şöyle çözülen bir soru. Onu da belirteyim size de. Px ikinci dereceden olmalı ki türeviyle topladığım zaman ikinci dereceden bir ifade gelsin deyip px'e ax kare artı bx artı c diyerek çözüme gideceksiniz. Ama bu soru öyle bir soru değil. Polinomlarından hangileri olabilir diyor. Bunlar px zaten. Px ile türevinin toplamı diyor. Şu olabilir mi diyor. Ben bunun türevini buna toplayayım o zaman. 2x artı 3. Ne geliyor? X kare artı 5x artı 4. Yukarıdaki ifadeye bakıyorum. Artı 4 var. 1x kare var. X'in önünde de pozitif bir tam sayı var. Olabilir. Öbürüne bakalım. Türevini ekleyelim. 2x eksi 1. X kare artı x artı 4 geliyor. 4 var. X karenin katsayısı da 1. X'in önünde de 1 var. Yani pozitif bir tam sayı. Bu da olabilir. Buna da türevini ekleyelim. 2x eksi 2. Ne yapıyor? X kare artı 4 mü yapıyor? 4 var. X karenin katsayısı da 1. Ama m pozitif bir tam sayı değil. Çünkü x'i terim yok. M 0. O yüzden bu olamaz. Cevabımız Ceyhan olarak bulunur. Öbür soru. D bölü dx demiş. Ha, bakın burası çok önemli. Yani fx'e diyor ki şu ifadenin diyor x'e göre türevini al, fx o diyor. Buna dikkat edin. F türevi 2 sorduğu için sonra bir daha türev alacağız. Yani fx aslında şu. 3x kare eksi 8x artı 6. F türevi 2 diyor. F üssü x'i de bulmak lazım. O da 6x eksi 8. Bizden f türevi 2 istediği için 2'yi yerine yazıyoruz. Cevabımızı 4 olarak yakalıyoruz. Geldik 12'ye. M ve N gerçel sayılar bir fx vermiş. Fonksiyonun her x değeri için bu eşitsizliği sağlıyormuş. F1 1'miş. Bana f1 1 lazım. Neden? Çünkü burada iki bilinmeyen var. Önce benim bunu tek bilinmeyene indirgemem lazım. F1 1'i bir sağlattıralım. F1 eşittir 1 eksi m artı n eksi 1 bölü 2 eşittir 1'den. Buradan n eksi m'yi 2 yakalayacağız. Nazilli'yi m cinsinden yakalamış olacağım. Nazilli m artı 2'ymiş. O zaman ben buradan kurtulurum. Şuraya m artı 2 yazarım. Şimdi f türev x diyor. Büyük eşit 1. F türev x'i bulalım. 3x kare eksi 2mx artı m artı 2 bölü 2 büyük eşit 1. 1'i bu tarafa atıp payda eşitleyeceğiz. 3x kare eksi 2mx artı m bölü 2 büyük 0 geliyor. Büyük eşit 0 geliyor. Şimdi bu eşitsizlikte diyor ki hani tablo yapmam lazım normalde ya. Her x değeri için sağlıyor diyor. Bu nasıl olabilir ki ikinci derece bir denklem?
İki tane kökü olsa artı eksi artı eksi gidiyoruz ya. Bir yerlerde sağlayacak, bir yerlerde sağlamayacak. Demek ki bunun iki kökü yok. Kökü olmasa tabloya artı ile başlayacağım için bakın artı 3. 3 bölü 2 daha doğrusu. Artı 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 gidecek. Büyük eşit sıfırı sağlayacak. Büyük sıfırdan ötürü. Çift katlı kök olsa bir tek çift katlı kökte sağlamasa sağlamazdı. Gene artı artı gidecektim. Ama eşitlikten dolayı o da sağlıyor. Yani burada yapmanız gereken delta küçük eşit 0 arkadaşlar. Yani 4m kare eksi 4 çarpı 3 çarpı m küçük eşit 0 yapabilirsiniz. Buradan 4m parantezini alırsam da m eksi 3 geliyor. Küçük eşit 0. Şimdi tablo yapacağım. M bir 0 bir 3 kökleri bunlar. Tabloya 4m karede 4 ile başladığı için artı ile başlıyorum. Eksi artı küçük eşiti veren burası sınırlar dahil olmak üzere. M'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? 0, 1, 2, 3, 4 tane de bunun değeri varmış. Öbür testte görüşürüz.